Nasıl etmeli de ağlayabilmeli, farkına bile varmadan. Nasıl etmeli de ağlayabilmeli, ayıpsız, aşikare, yağmur misali. Biz ince bel, ela göz, sütun bacak için sevmedik güzelim. Gümbür gümbür bir yürek diledik kavgamızda. Ateşin yanında barut, barutun yanında ateş olasın diye. Rakı sofralarında söylenip acı tütün çiğnercesine sevdik. Anlayamadılar. Sen sabahlar ve şafaklar kadar güzelsin. Sen ülkemin yaz geceleri gibisin. Saadetten haber getiren atlı kapının çaldığında. Beni unutma. Ah, saklı gülüm. Sen hem zor hem güzelsin. Şiirlerimin ılıklığında açılmalısın. Sana burada veriyorum hayata ayrılan buseyi. Sen memleketim kadar güzelsin. Ve güzel kal. Gözlerine bakarken yaşlı bir toprak kokusu vuruyor başıma. Bir buğday tarlasında ekinlerin içerisinde kayboluyorum. Yeşil pırıltılarla uçsuz bucaksız bir uçurum. Durup dinlenmeden değişen ebedi madde gibi gözlerin. Sırrını her gün bir parça. Fakat hiçbir zaman büsbütün teslim olmayacak olan. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Ayağını bastın odama. 40 yıllık beton çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler, gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Sevgilim, yalan söylersem sana, kopsun ve mahrum kalsın dilim seni seviyorum demek bahtiyarlığından. Sevgilim, yalan yazarsam sana, kurusun ve mahrum kalsın elim okşayabilmek saadetinden seni. Sevgilim, yalan söylerse sana gözlerim, iki nadim gözyaşı gibi avuçlarıma aksın ve göremesinler seni bir daha.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken, hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman. Beni o limana çıkaramaz. Sen benim sarhoşluğumsun. Ne ayıldım, ne ayılabilirim, ne ayılmak isterim. Başım ağır, dizlerim parçalanmış, üstüm başım çamur içinde. Yanıp sönen ışığına düşe kalka giderim.